Herkese selamlar. D M'den gelen, e, sorulardan, e, büyük bir kısmını içeren şey de şuydu. E, bunları o kadar çok soruyorsunuz ki ne diyeceğimi de bilemiyorum. İşte şu ışıltısı, bu parlaklığı, şu saten bilmem nesi gibi şeyleri yapıyor musunuz? İşte bir şey ışıltısını yapıyor musunuz? E, işte bir şey satenini yapıyor musunuz? İpek bir şeyi yapıyor musunuz? Ondan sonra, e, başka neler vardı? İşte, e, kırmızı bir şey yapıyor musunuz? Mavi onu yapıyor musunuz? Şimdi, e, pazarlama tekniği günümüzde o kadar güncel ki, yani birbirine benzer, hatta birbirinin aynısı bir sürü ürün var, bir sürü şey var ama bir tanesi o kadar çok pazarlamaya, e, para harcıyor ki inanılmaz derecede ve, e, kişilere, e, doktorlara onu yaptırmak zorunda bıraktırıyor. Yani diyor ki işte isimle soruyor, işte, e, bir şey bir şey yapıyor musunuz hocam? E, diyor, yani içinden diyorum ki yani ama o bir şey bir şey iyi bir şey değil ki, yani yapmıyorum. E, niye yapmıyorsunuz? Şimdi desem ki o iyi bir şey değil, e, bana yakışmaz onu yapmak da diyemiyorum tabii ki. Böyle bir şey de denmiyor. Ondan sonra ben onu yapmıyorum ama bakın ben bunu yapıyorum diyorum. Ee, ya bu konuda o kadar zorlanıyorum ki çok güvendiğim, içeriğinin çok iyi olduğunu bildiğim bir ürün var ama, e, ürün çok iyi ve onun için böyle korkunç paralar dökülüp pazarlama yapılmamış. Yani işte, e, YouTuber'lar, ünlüler, işte böyle milyonlar dökülmemiş ama içerik şahane. Öbürünün içeriği, e, asla beni tatmin etmiyor ama onun için çok ciddi bir pazarlama yapılmış. E, ben ama bu konuda dürüst davranıyorum ve diyorum, diyorum ki ben bunu yapmıyorum. Yani yapmıyorum, bunu yapıyorum. Tabii ki, e, tercih, yani, e, hasta gelebilir, benim güvendiğim şeyi yaptırabilir veya gidip, e, başka bir hekime onu yaptırabilir. O yüzden bu, e, pazarlama tekniğiyle gelen sorularda, e, çok şey kalıyorum. E, yani çünkü onlar, e, piyasa ismi. İşte şöyle, şöyle düşünün, yani, e, bir sürü kompleks vitamin var değil mi? Yani bir sürü kompleks vitamin var. İşte A, B, C, D, E hepimiz kış boyunca kullanıyoruz. Ama mesela bir iki tanesi çok ön planda değil mi? Yani işte bu şu televizyonlar, televizyon ekranında bangır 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 bu kafada. Ama mesela ben biliyorum ki o, e, vitaminlerin içeriğinin çok daha iyi olduğu ürünler var. Çok çok daha iyi. Ama ürün o kadar iyi ki kendine böyle bir milyonlarca dolar verip bir pazarlama tekniği yapma gereği duymuyor. Mesela ben onu kullanıyorum. Bizim sektörde de böyle. E, o yüzden ben pazarlama tekniğiyle gelen, e, soruları çok cevaplamıyorum. Niye cevapsız kalıyor dediğinizde, e, e, sebep bu. Yani o ürüne inanmıyorsam ve siz o ürünü milyonlarca yerden duymuş ve o isimle diyorsanız ve ben o ürüne güvenmiyorsam ben o ürünü yapmıyorum. Çünkü böyle e, şeyleri e, kendim de kliniğimde uygulamayı tercih etmiyorum. E, bunu da böylece topluca e, cevaplamış olayım. Çok teşekkür ederim.